Arkadaşlar, Psikolog İzzet Güllü yeni canlı yayın yapıyor. Şimdi canlı yayında şöyle bir laf söylüyor. Bir sürü yanlış yaptı da. Bak şimdi bunu söyledi. Dedi ki işte millet diyor Kur'an bize yetmez diyor ama diyor e, Risale-i Nurlar, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Risale-i Nurları bize yetermiş. Onları okuyun yeter. Sanki öyle diyorlarmış gibi. Sonra diyor ki misal veriyorum diyor. Lan öyle misal mi olur? Başta sanki onlar öyle diyormuş gibi gösteriyorsun. Ama misal veriyorum diyor. O adamlar emin ol senden daha çok Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Risale-i Nur okuyan insanlar. Senden daha samimi insanlar. Binde bin emin olabilirsin buna. Senden daha güzel Müslümanlar. Sen zaten İslam'la aslında benim anladığım kadarıyla imanla alakan yok. Yani inkara gidiyorsun birçok şeyi. Yani haberin yok belki de Müslümanım zannediyorsun ama dinden çıkmış oluyorsun. Farkında değilsin. Birçok şeyi inkar ediyorsun çünkü. Hadis-i şeriflerde birçok şeyi uydurma diyorsun. Yok Peygamberimiz adına uydurmuşlar diyorsun ama öyle kafana göre sen bir şey uydurma dersen görürsün ahirette gününü. Neymiş? Sanki Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin kitaplarını okuyanlar işte Risale-i Nur bize yeter, Kur'an-ı Kerim okumaya gerek yok dermiş gibi bir algıya sokuyor insanlara. Sen psikologsun, bu ne, lafın ucunun nereye gittiğini anlamayacak adam mısın? Biliyorsun tabii ki nereye gittiğini de sonradan aa misal veriyorum diyor. Sanki onu demen yeterli olacak. Arkadaşlar onlar öyle bir şey demiyor aslında. Ben örnek verirken böyle bir şey söyledim. Yoksa onlar zaten Kur'an-ı Kerim okuyorlar kendileri. Hepimizden çok desene o zaman. Açıklamasını da yapsana. Bırakın bu işleri ya.